R9 270X modeli var. Sistemin bütçesi 1700 TL civarı. Oyuna benim de ilk girişim bu arada sizle beraber. Her zaman olduğu gibi şöyle bir aşağı atlayalım. Oba. Şöyle şu tarafa doğru gideyim ha, ben de o zaman diyeyim ki. Vallahi bilgisayar canavar gibi ya. Baba siz kime kafa tutuyorsunuz ya? Şu anda hatta videoyu durdurdunuz. Çıt. Abone oldunuz. Like attınız. Organik PC kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine bir sistem toplama videosu ile beraberiz. Videoya geçmeden önce yalnız kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Biz de daha güzel videoların başarabiliriz hep beraber. Şimdi hemen sistemin bütçesini ve sistemin içindeki materyallere geçelim. Sistemin bütçesi 1700 TL civarı. Öyle diyeyim. Sistemimizde bugün x3440 işlemci var ve üstünde benim çok memnun kaldığım Snowman M200 kule fan mevcut. Tek fanlı. Gayet başarılı bir fan bu arada. Kimse ön yargılı olmasın. Anakart kısmında Turbox'un H55M anakart var. Buna da ön yargılıydım. Fakat şu an piyasadaki 1155 pinli anakartlar berbat olduğu için gittim bunu aldım ve gayet memnunum. Yalnız overclock şeklinde zaten H serisi anakartlardan fazla bir beklentiniz olmasın. RAM'de 8 GB RAM'imiz var. 500 Watt power'ımız var. 500 GB hard disk var. Ekran kartı kısmında ise Sapphire R9 270X modeli var. Kasa yani arkadaşımızın kasaya ayıracak bütçesi yoktu. Yine eski bir kasanın ön tarafındaki CD yerlerini söküp oraya bir tane fan monte ettim. Bu da gayet iyi bir çözüm oluyor. Arkada da yine bir 12 santimlik boşluk var. Buraya da bir fan takıp aslında ikisi şuradan şöyle bir hava akımı yapılabilir. Şimdi isterseniz bilgisayarın oyun testlerine geçmeden önce her zaman olduğu gibi sistemin içindeki malzemeleri bir de buradan görelim. Evet, gördüğünüz gibi soketi yanlış söylemişim, 1156'ymış bu arada. X3440 işlemcimiz stok fan, stok hızla çalışıyor. Anakartımız Intel H55 diye geçiyor Turbox'lar. Yani OM şeklinde. Ama gördüğünüz gibi tarih olarak şurada gördüğünüz gibi yeni. RAM 8 GB 1600 MHz single bir RAM takılı. Onun dışında RAM'ler şu an 1333'te çalışıyor herhalde. <clears throat> Onun dışında başka herhangi bir şey yok. Şimdi bugünkü oyun testlerimizde neler var? Gördüğünüz oyunlar CSGO, Valorant, Grand Theft Auto ve The Witcher 3 yapacağız. Şimdi ilk testimiz olan Witcher'dan başlayalım arkadaşlar.
Bu bilgisayardan ümitliyim. Zaten hani o 1000 TL'lik sistemde x3440 kullandıydık. Pardon, 900 TL'lik sistemde. Demiştiniz ki ya bu ekran kartı, pardon bu işlemci daha güzel ekran kartlarını destekliyor. Aynen, ben de bunun bilincindeydim ve gittim. Gayet güzel bir ekran kartı buldum. Yaklaşık bu ekran kartı 550 TL'ye falan buldum. Garantili şekilde %9 üstüne vergi ekleniyor. O şekilde buldum. FPS'leri şöyle bir göz gezdirelim. Oyuna benim de ilk girişim bu arada sizle beraber. Ekran kartı aslında sıcaklığı şu anda gayet güzel görünüyor. Yani tahminimden daha iyi. Şimdi şöyle yapalım. Video, grafik 1920'ye 1080 yapalım. Ayarları 1080p'ye çekelim. Geri diyelim. Enter, OK. Gördüğünüz gibi 1080p ayarlarda Witcher 3'teyiz. Düşük ayarlarda. Vur baba vur. CPU kullanımı %99 falan filan civarı. Yani ekran kartı sıcaklığı çıkacak ama işlemci sıcaklığına da bir göz atın. İşlemci sıcaklığı 50 derece. Bu fan gerçekten bayağı işe yarıyor. FPS değerlerimiz de güzel. Ama hani dediğim gibi bu ekran kartının macununu bizim bir değiştirmemiz gerekiyor. Onu da değiştireceğiz. Yine şöyle ya da sınırları zorlamak hani iyidir. Zaten öyle diyordunuz siz de. Gördüğünüz gibi 1080p ayarlarda yine gayet başarılı FPS'lerde. Her zaman olduğu gibi şöyle bir aşağı atlayalım. Oba. Ve öldü. Görüşürüz bro. Şimdi sıradaki oyun testi ne olsun? CSGO'ya geçelim bakalım. Orada değerlerimiz nasıl olacak? CSGO'ya ilk girişimizi yaptık. Şimdi ayarlara şöyle bir göz atalım. Geçen yanlışlıkla yaptım, yapmayayım. Dust 2 botlarla. Bu arada hani bak bazıları, ben bazı videoları izledim. İşte ne bileyim eski AMD işlemci ile bilmem CSGO'da 150 artı FPS falan diye. O videolarda kullanılan map zaten öyle bir FPS veriyor. Tamam mı ya? Eğer hani o arkadaş da bu <laughs> videoyu izliyorsa eğer, o videoyu yapan arkadaş, ona da buradan bir söylemiş olayım. Hani oynuyorsan herkesin oynadığı map'te yap testi. Herkes o şekilde görsün. Yani adam sanıyor ki girecek Dust 2'ye, Dust 2'de de aynı FPS alacak. Her map'in shader detayları veya doku detayları aynı değil maalesef. O yüzden bunu da bildirmek gerekiyor. Yani bilinçlenin biraz <laughs> arkadaşlar. Ben sizi uyandırıyorum yani. Anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir.
Şimdi CSGO'ya düşük ayarlarda gireceğiz. Artık hani bunu söylememe gerek yok. Ben başka ayarlarda oynarım bu oyunu. Profesyoneller başka ayarlarda oynar. İlk göstermek amaçlı direkt 1080p ile başlayacağız.
Pension and fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday.
FPS'ler falan zaten 10 numara. Şimdi şey yapalım mı? Kendi oynadığım ayarlara çekeyim bir de. Tamam ya, direkt 16'ya 9 720p'ye çektim. Şimdi bununla uğraşmayacağım. Silah alabiliyor.
I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell. Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time's not still, a king without his crown. Now I'm breaking and you're faking.
Bak yani FPS 200'lerin üstünde de takılıyor. Sıcaklık değerleri zaten gördüğünüz gibi. 10 numara bilgisayar arkadaşlar. <laughs> Yani bu sistemi toplattırmak isteyen arkadaş şey dediydi işte, 1500 liralık sistemin şeyinden yapabilir miyiz dediydi, performansından. Mermi bitti lan, dur lan. Gözüm kapalı oynarım ha. 1500 TL sistemin performansından alabilir miyiz demişti. Ben de tabii ki kardeşim deyip <clears throat> bir sistem topladım. Gördüğünüz FPS'leri mükemmel. Şimdi sıradaki oyun testimiz Valorant olsun. Valorant'ta seri bir şekilde ayarları kontrol edelim. Yine ilk defa giriş yaptım buna da. 1080p'deyiz. Az önce FPS, FPS, FPS. Neymiş bu?
Kısıtlama lan. Kısıtlama menüde falan. Grafik kalitesi düşük ayarlarda gireceğiz. Bloom ne? Hiçbir fikrim yok. Çok da umurumda değil. Özel oyun. Alıştırma. Spike yerleştirme. Her zaman bunlara giriyorum arkadaşlar. Yorumlara abi şurada şöyle girseydin şöyle olurdu, böyle girseydin böyle olurdu yazmazsanız sevinirim. Sanki arada 200 FPS fark olacakmış gibi yazıyorsunuz. Bazen sinirlenmiyor değilim yani. Şimdi tamam, hadi bu testi bitsin. Şimdi en baba testimiz GTA 5'e bir geçiş yapalım bakalım. Bir de son olarak sonuçları orada bakıp bilgisayarı bir yorumlayalım hep beraber arkadaşlar. Şimdi GTA 5'e girdik. Şöyle bir karar verdim. GTA 5 testlerini iki part şeklinde yapacağım. İki part dediğim nasıl? İlk önce düşük ayarlarda oynayacağız oyunu. Ondan sonra yüksek ayarlarda açacağız. Şimdi gördüğünüz gibi düşük ayarlarda taba basıp benchmark testimize geçiş yapıyoruz. Yine şunu söyleyeyim. Videonun altında link sormayın arkadaşlar. Çünkü öyle bir şey yok. Dediğim gibi şahısların elinde olan malzemeleri satın alıyorum ben. Dükkandan almıyoruz. Ha şöyle, bazı malzemeleri dükkandan aldım. Anakart 0 mesela sistemdeki bu anakart 0. Ona göre aldım yani. Onun dışında hard disk 0, power 0, işlemci fanı 0. Sistemde ikinci el olan ekran kartıyla işlemci var. Eğer ikinci el sistem diye şey yaptığınız buysa üzüldüğünüz, öyle bir şey değil. Şimdi gördüğünüz gibi ekran kartı kullanımı %30 civarında seyrediyor.
Ve FPS 70'lerde bu sizi şaşırtır. Yani gördüğünüz gibi 100 falan olur. Şimdi şöyle yapacağım direkt. Ya da hadi biraz daha sürsün. Ondan sonra geçelim diğer ayarlara. Yani şaşırtabilir abi işte hani bu değerlerde, bu ayarlarda bu FPS'i veriyorsa yüksek ayarlardan olacak diye. Daha iyi olacak gençler. Relax yani. Oo bak hemen kanala abone olduğunuzu buradan gördüm. Şu anda hatta videoyu durdurdunuz. Çıt. Abone oldunuz. Like attınız. Bakıyoruz. İşte FPS'imiz burada görüyoruz. 10 numara. Organik PC farkıyla gençler. <laughs> Şeyden spor yapan bir çocuk vardı. Ne gerek vardı spor salonuna 300-500 lira vermeye. Ben kendim evde yapıyorum diye. Hadi bunu da izleyelim de ayarları yükseltelim. Şurada su görünmüyor bu arada. Niye? <laughs> Renderlamadı. Bu arada ayarlarını kıstığınız zaman render ayarlarını da kısıyorsunuz. O yüzden yüklenmede problemler olabiliyor. Yani tamam, geç. Şimdi tekrar açıp yüksek ayarları geleceğim. Bekleyin. Şimdi şuradan ayarları yapalım. Sıfırdan full screen 60 Hz. Bunu bir onaylayalım. Şimdi ayarlar yükseleceği için ısı değerlerinde artış olacak. Videonun başında da söylediğim gibi lan onaylasana. Macun sıkıntılı. FXA neymiş? Aç gitsin. Onayla. Şunları açmayacağım. Kalite high'da alalım. High, high, high ayarlar. Reflection mesela 8x olsun. Grass quality high. Ne durumdayız? Bu ne? X16'yı al bunu da. High. Particle high. Water quality de arttır. Restart now. Dediğim gibi ısı değerlerinde artış görebilirsiniz. O yani işlemcide değil ama ekran kartında muhtemelen olacak. Ama bakalım, görelim, biz de test etmiş olalım. Arkadaşımızı ona göre bilgilendirelim. Termal macun değiştirmesi konusunda.
Gördüğünüz gibi ayarlarımız high ayarlarda oynuyoruz. Şu sharp olmuş. Bunu AMD şekline getireyim. Gölge ayarlarını. Şimdi ne yapıyoruz gençler? Tab'a basıp benchmark testimize girişi yapıyoruz. Yüksek ayarlardayız. Hadi bakalım.
White lies, blurry lips. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home, turned to ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, once you leave. Oh, nothing left, come daylight. Come daylight. You played with my head, guilt free in my bed. So used to being forsaken. Go down my own now. Feels like home in our ruins. Followed you into the night. Couldn't let you leave, once you leave. Oh, nothing left, come daylight. Come daylight.
Evet gençler, GTA 5 testimizin de burada sonuna geldik. Bilgisayar umarım hoşuna gitmiştir. Hoşunuza gitmiştir. Ben bu aralar konuşamıyorum bu arada. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biraz enerjim düştü evet. Birden halsizleştim nedense. Şimdi Diyecek fazla bir şeyim yok yani. Hani bilgisayarın fiyatı belli ve ben yine yorum kısmında malzemelerin adını sabitleyeceğim. Oradan da bakarsınız ne var ne yok. Yani dediğim gibi benim aldıklarım birebir almak zorunda değilsiniz. İşlemciyi aynı alırsınız. İşte ekran kartını farklı alabilirsiniz. RAM'i işte gider 16 GB alırsınız. Sistemin yanına bir tane SSD koyabilirsiniz hard diskin yanına. Çok fazla performans arttırma seçeneği mevcut. Hani onunla da ilgili belki ileride herhangi bir video yaparız, bilmiyorum. Ama şu anlık dediğim gibi durumlar bundan ibaret. Gençler, şu şarjını sökeyim. Sistemimiz ekran kartı R9 270X. Güzel denk geldi piyasada. 550 TL'ye buldum. Yine son olarak CPU-Z'yi de açalım da hani tekrar bakalım malzemelere. Gördüğünüz gibi 95 Watt TDP değeri olan işlemcimiz, yanında parçalarımız, her şey bu şekilde gençler. Şimdi tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bakalım.